Tabii ki cezalar olmazsa bir yerde başarı olmaz. Ceza da olacak, takdir de olacak, teşekkür de olacak ama her şeyin bir ölçüsü var. Şimdi ceza deyince bazı insanlar var mesela işçidir, inşaatçıdır, lokantacıdır. Adam kendisiyle işe gidiyor. Ufak bir motor mobileti var. Zaten mobiletin değeri 5 milyar. Bu mobilete sen 50 milyar ceza yazarsan bu biraz vicdan azabına geçiyor. Yani ödeyemez şekilde, ödeyemez de icralık oluyor. Aile sıkıntısı oluyor, aileye yansıyor. Bu gibi şeyler bunlar biraz caydırıcı çok geliyor bana göre yani. Tamam ceza olsun ama çok fazla olmasın. Yani. Çünkü ceza yiyen kişiler alt tabaka kişiler. Böyle lüks bir arabası olan adam ceza yemiyor. Durdurmuyor bile o arabayı. Çünkü niye? Arabanın durdurmaya ihtiyaç görmüyor. Yani ceza yiyenler gençtir. İşte işe gidiyor, işçidir, ve lokantacıdır ve alt tabaka insanlar yani. O olması gerekir. Çünkü neden? O trafiğe bilerek kasten şey yapıyor, yani engel oluyor. Trafiğe kaza yapmaya engel oluyor. Yani her zaman açık oluyor yani. Ondan dolayı o tamamını katılıyorum yani. Kaza yapıyor, korkuyor. Korktuktan sonra acaba diye işi, ailesi gelip bana yani tepkiden dolayı ve yani korkudan dolayı kaçıyor. Yani bazı kişiler mesela hiçbir insan kaçmak, aslında kaçmaması gerekiyor. O insanı başta durması gerekir. Gerekli ne gerekirse onu yapması gerekir. Ailesinin mesela insan olur, çocuğuna bir kaza oluyor ve o sinirle insan geliyor, o da onu vurabilir, öldürebilir. Yani onun kaçması sebebi odur yani.